Evet arkadaşlar, bugün sizinle dik prizmalar konusuna giriş yapacağız. Şöyle ekranımızı açtıktan sonra. Şimdi arkadaşlar, yan ayrıtları taban düzlemine dik olan prizmalara dik prizmalar denir. Dik prizmanın yan yüzeyleri dikdörtgendir. Ve prizmanın yüksekliğine eşit olur bunun ayrıtları. Şimdi prizmalar adını nereden alır? Tabii ki tabanına göre alır. Şimdi bakalım mesela şurada ne vermiş? İlk şekilde üçgen dik prizma nedenini demesinin nedeni şu taban ve tavanının birer üçgen olması. Dikdörtgen dik prizma demesinin nedeni tabanı ve tavanının birer dikdörtgen olması. Düzgün altıgen dik prizma demesi de yine tabanının ve tavanının birer altıgen olması. Açınımları verdik arkadaşlar bazı şekillerin. Bunları zaten şimdi sorular geldikçe üzerinde duracağız. Bilmemiz gereken kurallar neler? Birincisi hacim. Bütün prizmaların hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Bütün prizmaların alanı da yüzey alanı denir buna. İki tane taban alanı olur tabii ki kapaklar olduğu için. Ve yanal alan. Yanal alanı özel olarak biz taban çevresi çarpı yükseklik formülüyle bulacağız. Bunun için asla ezberlememize gerek yok hepsini. Bütün hepsini buradan, mesela silindiri bile buradan çözebiliriz. Hemen örneklerimize bakalım. İlk sorumuz iki bin on iki L Y S'den bir soru. Bir düzgün altıgen prizmanın bir yanal yüzünün çevresi. Bakın şuranın altını çiziyorum. on sekiz. Yani şurası bir yanal yüzünün çevresi on sekizmiş. Ve taban çevresi de yirmi dört. Şimdi bunun tabanı bir altıgen değil mi? Çevresi yirmi dört olduğuna göre yirmi dört bölü altıdan her bir tabanın kenarını dört birim bulurum değil mi? Şuralara yazalım. Şurayı yazmıyorum arkadaşlar. Çünkü burası kapandığında zaten şey olarak görünmeyecek. Şuralarda dört olacak. Hemen yazalım. Hmm, o zaman ilk kuralda ne vermişti ilk ipucunda? Bir yan yüzün çevresi on sekiz. Yani şunun çevresi on sekiz. O zaman şu ayrıtla şu ayrıtın toplamı dokuz olmak zorunda. Burası dört ise burası mecburen beş. Soru ne? Açınımın çevresi nedir? Şimdi bakalım arkadaşlar, açınımın çevresini bulurken dikkat edelim. Üst şekilde alt şekilde birbirine göre simetrik zaten. Bakalım burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var değil mi? Burası kırk yaptı o zaman. kırk da aşağıda var. seksen. Peki başka ne var? Bir de iki tane yan yüzey var. beş, beş de burada olacağı için on daha gelecek ve toplamda doksan olarak bulunacak. Yani yanıt C seçeneği. İkinci örneğimize bakalım. Prizmanın yüzey alanını soruyor. Ne demiştik alanla ilgili?
İki tane taban alan artı yan alan, yani taban çevresi çarpı yükseklik demiştik. Şimdi taban bir dik üçgen değil mi arkadaşlar? Dik üçgen alanda nasıl bulunuyordu? Dik kenarların çarpımı bölü iki artı. Şimdi taban çevresi. Şuradaki dik üçgene bakalım arkadaşlar. Hepimizin bildiği bir üçgen. beş, on iki, on üç değil mi? O zaman bunun taban çevresi ne olacak? on üç, yirmi beş, otuz. Çarpı. Yüksekliğimiz de on verilmiş. Bu işlemi yapalım şimdi arkadaşlar. İkiler sadeleşti. Şuradan altmış artı üç yüzden cevap üç yüz altmış elde ettik. Yani A seçeneği. Hemen üçüncü örneğe bakalım. Hmm, iki bin on altı L Y S çıkmış bu da. Yine bir açınım vermiş. Dikkat edin, açılım değil, açınım şeklinde ifade ederiz. Burada bir hata yok yani. Prizmanın yüzey alanı. Şimdi ister bunu formülle yapabiliriz. Demin yaptığım gibi açınım sorularını ayrı ayrı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada ayrı ayrı yapmak istiyorum. Çünkü şunları da görmenizi istiyorum. Şimdi şu klasik üçgenimiz üç, dört, beş değil mi? Dikkat ederseniz burası kapandığı zaman şurayla aynı şey olur. Dolayısıyla burası beş olur. Aynı şekilde şurası altı. Şunları yazayım aynı şekilde. Karşı tarafı da buldum. Peki şurası ne olur arkadaşlar? Kapattığımız zaman burası zaten tam geliyor. Şurası da buraya geldiğine göre burası da üçlük yer kalıyor. Şimdi ayrı ayrı bulacağım. üç kere altı on sekiz, beş kere altı otuz, dört kere altı yirmi dört. Bu üçgenin alanı üç çarpı dört bölü ikiden altı. Burası da altı. Hepsini toplayalım. otuz, yirmi dört, on sekiz. iki tane de altı var. O da on iki eder. Şu ikisi otuz etti. otuz, otuz, altmış. O zaman cevap seksen dört. Bunu formülle de çözebilirsiniz. Onu da size bırakıyorum. Dördüncü örnek. Verilenler zaten şekilde göstermiş. Heh, dikkat edelim ne diyor? İkizkenar yamuk dik prizma. Şöyle bir hatırlayalım şurada. İkizkenar yamuğun özelliği neydi arkadaşlar? Şuradaki yan parçaların eşit olması. Bunlar zaten paralel olmak zorunda yamuk olduğu için. Biz genelde ikizkenar yamuk gördüğümüz zaman hemen ne yapıyorduk? Şöyle dikler çekiyorduk. Burada iki dik çektiğim zaman şu parçayla şu parça eş oluyor. Bakalım sorumuza. Şuraya iki vermiş. Şuraya kök on üç vermiş. Karşı tarafta aynı şekilde. Şuranın tamamında altı vermiş değil mi arkadaşlar? Peki burada iki ise aşağısı da iki olacak. altı eksi ikiden dört kaldı. Nasıl paylaşacağım o zaman şurada? iki iki paylaşacağım. Şurada Pisagor yapalım. Kök on üçün karesi on üç, ikinin karesi dört, on üç eksi dört dokuz. Demek ki yüksekliğimiz üç. Hacim soruyor. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik değil mi? Şimdi taban alanı dediğimiz yamuğun alanı. Yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik değil mi? Bununla bir de neyi çarpacağım? Prizmanın yüksekliği olan dördü çarpacağım. Bakalım altı, sekiz, ikiye böldük dört, dört kere üç on iki, on iki kere dörtten cevap kırk sekiz olur arkadaşlar.
Dikdörtgenler prizması. Adı üstünde arkadaşlar, tabanı dikdörtgen olan şekil. Herhangi bir sıkıntı yok. Diğer formüllerin aynı bakın. Şu alan formülünü, şu yan alan formülü diğerleriyle aynı şeyden geliyor. Taban çevresi çarpı yükseklikten geliyor. Hacmimiz taban alanı çarpı yükseklikten geliyor. Sadece farklı olarak diğer her prizmada olması gerekmeyen bir şey var. Şu. Bunun adı ne arkadaşlar? Cisim köşegeni. Yani bir prizmada en uzak iki yer arasındaki mesafe. Cisim köşegeninin kuralı da şurada iki tane Pisagor'dan geliyor arkadaşlar. Şöyle aklımda tutalım her zaman. Kök içinde bütün ayrıtlarının kareleri toplamı. Bunu unutmayalım. Alanımız niye böyle oluyor? Onu kısaca özetleyeyim. Dikkat ederseniz mesela şu yan yüzün alanı B çarpı C değil mi? Aynısından karşıda da var. Onun için iki B C. Bakın şuradan geliyor. Aynı mantıkla üst yüzeyin alanı veya taban alanı diyeyim. Şuradan göstereyim. Tabanı A çarpı B. Yine üstte de aynısı olduğu için iki tane A çarpı B. Bir de bakın şu ön yüzeye bakan kısım var. Şurası. Bunun alanı da A çarpı C iki tane olduğu için iki tane A çarpı C. Örneğimize bakalım. Ha, cisim köşegenini vermiş. O zaman şu ayrıta x diyelim. Neydi cisim köşegeni? yedi eşittir. Karekök içinde bütün ayrıtlarının kareleri. altının karesi, üçün karesi ve x kare. Her iki tarafın karesini alırsak kırk dokuz eşittir otuz altı artı dokuz artı x kareden. Burası ne yaptı? kırk beş. Karşıya attım dört. Demek ki bir ayrıtımız yani yüksekliğimiz iki. Ne istiyor benden? Hacim istiyor. Taban alanı üç çarpı altı çarpı yükseklikten cevap on sekiz çarpı ikiden otuz altı elde edilir. Altıncı sorumuz. Klasik bir soru kalıbı. İyi öğrenin arkadaşlar. Şuraya bir yıldız atıyorum. Alanı yetmiş altı. Dikdörtgenler prizmasının ayrıtları da A, B, C. Neydi o zaman alan? İki tane A C, B C ve A B'ydi. Bunu bir not alayım. Eşittir yetmiş altı değil mi? Buradan A C, B C, A B'nin toplamı otuz sekiz olur. Bu cepte bir dursun. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Burada yapacağımız tek şey payda eşitlemek. Şu A'yı neyle eşitleyeceğim? B C ile. Şuradaki B'yi A C ile, C'yi de A B ile eşitliyorum. Yazalım. B C artı A C artı A B bölü hepsinin paydası ne oldu? A B C eşittir on dokuz bölü yirmi dörtmüş değil mi? Ben az önce ne bulmuştum? Şurayı otuz sekiz bulmuştum. Yani şurası değil mi? Orantı kuralım arkadaşlar. Dikkat edelim. otuz sekiz, on dokuz yarısı değil mi? Yani ikiye bölünmüş. O zaman A B C'nin de yarısı yirmi dört olmak zorunda. Bu durumda A, B, C kırk sekiz yapmalı. Bu da zaten bizden istediği hacim olduğu için cevap A seçeneği. iki bin on sekiz T Y T çok yeni bir soru. Yeni yazılmış bir soru. Şimdi buraya çok dikkat edin. Birazcık karışık bir soru gibi görünüyor. Başlangıçta tüm yüzeyleri beyaz renkte olan dikdörtgen prizmasının bir yüzü kırmızı, bir yüzü, dikkat edin buraya, bir yüzü mavi, bir yüzü sarı renge boyanıyor. Şimdi o zaman şuraya bir prizmamızı çizelim. Şöyle bir tane prizma çiziyorum. Elimden geldiğince şöyle düz çizmeye çalışayım. Şuraya da birleştirelim. Şu üst yüzey olsun. Şöyle bir prizma. Evet, fena olmadı gençler. Şimdi bir yüzü kırmızıya, teknolojiyi de kullanalım. Bir yüzü maviye, bir yüzü de sarıya. Sarı rengimiz yok diye üzülmeyin. Şurada var. Şu yüzeyini de sarıya boyayalım. Tekrar siyah kalemle karışmasın. Şimdi şuraları biraz harflendirelim. Ayrıntılarını A, B ve C olsun. Şuraları not alıyorum ki birazdan kullandığım zaman karışmasın. Evet. Şimdi kırmızı boyalı yüz harici yüzeyin alanı toplamı seksen iki. Şimdi kırmızı A C değil mi? O zaman ne olacak? iki A B artı iki B C artı bir tane A C sadece seksen iki olacak değil mi? Çünkü bu hariç diyor. Mavi hariç. Şimdi mavinin bir tanesi A B. O zaman bu ne olacak? iki A C, iki B C ve bir tane A B. Burası da yetmiş dokuzmuş. Ve sarı hariç. Sarının bir tanesi B C. Unutmayalım. O zaman iki A C, iki A B artı bir tane B C. Bu da yetmiş dört değil mi? Şimdi arkadaşlar hepsini taraf tarafa bir toplayalım bakalım. Dikkat edin. Burada iki A B, üç A B, beş A B. Hemen yazıyorum. Artı karışmasın. B C'yi maviyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın iki, dört, beş tane de B C var. En sonda A C'lere bakalım. bir, üç, yine beş tane de A C var. Hepsinin toplamı kaç etti arkadaşlar? seksen, yüz elli, iki yüz yirmi, iki yüz otuz beş elde ettik. O zaman hepsini beşe bölersem Ne bulurum? A B artı B C artı A C'yi bulurum. iki yüz otuz beşi beşe bölüm. yirmi üçte beş, dört kere var. dört kere beş yirmi, otuz beşte de yedi kere var. kırk yedi. Benden ne istiyor? Yüzey alanı. Neydi yüzey alanı? Ayrıtlarının çarpımının iki katıydı. O zaman burası kırk yedi olduğuna göre iki katı cevabımızı verecek. doksan dört. Evet, sevdiğiniz bir soru kalıbı. Kesilme, küp kesilme soru. Şimdi burayı iyi dinleyelim arkadaşlar. Kesildiği zaman her zaman elimizde bir kayıp ayrıtlar, yani yüzeyler, bir de kazanç yüzeyleri çıkar ortaya. Şimdi bu soruda bunu kısa bir özetleyeyim size. Diyor ki dikdörtgen prizması şeklinde bir tane tahta blok çıkarılıyor. Bir küp olan. Şurası bakın. Şimdi dikkat edecek olursak burada normalde bakın şu yüzey normalde vardı değil mi? Siyah yazarım. Artık yok kestiğim için. O zaman kayıba bir tane yazıyorum. Başka şurada bir ön yüzey vardı normalde. Kesildiği zaman bu da kayboldu. Bir tane de onu yazdım. Bir de şu yan yüzeyde bir kaybım var değil mi? Bir de o gitti. Şimdi o zaman şöyle düşünelim. üç tane kaybım varsa benim ve bir prizma, yani bir küp altı yüzeyden oluştuğuna göre mutlaka bunların karşılığı olarak da birer tane kazanç olacaktır. Nasıl kazanç olacak? Şimdi bunu göstereceğim size. Şurayı bir tekrar silmem gerekecek. Kayıp anlaşıldı galiba. Bakın kazanç dediğim şey neler oluşuyor? Dikkat edin artık şurada arka yüzeyde normalde görmediğim, normalde olmayan bir şey elde ettim. Bir yüzey. Aynı şekilde üstü yerine altta bir yüzey elde edilmiş oldu. Ve şu sağdaki kesimin karşı tarafında olan solda bir yüzey elde edilmiş oldu. Ve bu küp olduğuna göre üç kare kaybım var. üç karede kazancım var. Bunlar birbirlerini nötrler arkadaşlar. O halde bu soruda normalde dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı bu küp kesildiğinde değişmemektedir. O halde şöyle bulalım. Dikdörtgenler prizmasının alanı. iki tane ayrıtları. Bir altı çarpı dörtten yirmi dört, bir altı çarpı yediden kırk iki, bir de dört çarpı yediden yirmi sekiz. Ne yapıyor bakalım? kırk, altmış, şurası yetmiş yaptı. yirmi dört daha doksan dört çarpı iki ile yüz seksen sekiz yaptı. Cevap D seçeneği. Güzel bir soru. <clears throat> Evet, karınca soruları.
Bir hareketli ki biz bunu genelde karınca yapıyoruz. E noktasında F noktasında yüzey üzerinden hareket edecektir. Buna göre gittiği en kısa yol kaç santim? Şimdi burada bir tuzak var arkadaşlar. Buraya dört yıldız atıyorum. Çok önemli çünkü. Önce tuzağa nasıl düşeceğiz onu bir göstereyim size. Şimdi E'den F'ye bütün herkes şunu düşünür gideceği yüzeyi. Bakın şuradan şöyle şöyle bir yüzey düşünürüm ben. Yani şu duvar, ön duvar ve yan duvar diye düşünebilirim. Bunun açılımını şimdi yana çiziyorum arkadaşlar. Şöyle harflendireyim. Bakın şuradaki A, B ve C şurada böyle oluyor değil mi arkadaşlar? Şöyle hayal edin. Şu yan yüzeyi öne doğru açtığımızı düşünelim. Hemen üst kısımlarını da yazdım. A üssü, B üssü ve C üssü. E noktası A ile B'nin tam ortasında. Şurada. Evet, şöyle yapalım. F noktası da şurada bir yerde değil mi? Soruda bununla ilgili bir açıklama vermiştir umarım. Bakalım. Şimdi ha, A B on ikiymiş. Yani şuralar altı altı. iki B C on ikiymiş. Yani B C de altı. Bakın ne vermiş? B üssü F, iki tane F C üssü. Şimdi buranın tamamı altı ise o zaman burayı ikiye dört şeklinde paylaşacağım verilenlere göre. Benden E'den F'ye yol istiyordu değil mi? Hemen şuradan E ile F arasını çizelim. Evet, şurayı istiyor. Farklı bir renge geçeyim. Şimdi şu uzunluğu bulurken şuradan bir dikelim ve Pisagor'umuzu uygulayalım. Zaten hep yapacağımız şey Pisagor olacak arkadaşlar. Şurası da ikiye dört diye ayrıldı. Ha, şu ayrıt ne arkadaşlar? Yükseklik vermişti bize. Evet, beş. Şurayı beş versin. Burada beş olacak. Yani şurada beş olacak. Şu taradığım üçgene bakalım. X diyorum hipotenüse. X kare eşittir onun karesi artı beşin karesi olacak. Yani yüz yirmi beş. Buradan x beş kök beş çıkar. Hemen işaretler öğrenci. Dikkat. Karınca sorularında eğer gittiği şeyi, yönü belirtmiyorsa, uğradığı yeri belirtmiyorsa soruyu düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bu soruda mesela şuraya P noktası deseydi, E P artı P F deseydi, yani yolu bize verseydi bu şekilde yaptığımız doğruydu. Ancak bunu da dikkat edin, şimdi farklı bir renkte çiziyorum. Buradaki iki yüzey yerine ben şöyle de gidebilirim değil mi arkadaşlar? Şuradan yukarı yürürüm. Şuradan da F'ye yürürüm. Şimdi burayı açacağım. Bir ön yüzeyim var, bir de üst yüzeyim var. Dikkat edelim. Bu sefer yukarı doğru gidiyorum. Şöyle çiziyorum.
Bakın şurası ön yüzeyim. Şurası da üst yüzeyim. Tamam mı? Şimdi şurayı harflendirelim. A, B vermiş. O zaman buralar A üssü, B üssü. Üst yüzeyi açtığım için burası da D üssü ile C üssü olacak arkadaşlar. F noktamız şurada. E noktamız da burada. Yani benden bir de şu yola bakmam gerekiyor. Her zaman bu tür sorularda ikisini de kontrol etmeniz şart. Şurası yine altı, şurası beş, şurası da dörttü galiba değil mi? Evet, dörttü. Şimdi şu üçgende Pisagor uygulayalım. Yine şuraya x diyorum. Şuraya yazalım. üçte yazalım. X kare eşittir dokuzun karesi artı altının karesi. Yani seksen bir artı otuz altıdan yüz on yedi oldu değil mi arkadaşlar? Bakın bununki yüz yirmi beşti. Bura yüz on yedi. Daha kısa bir yol oldu. Kök içine alırsak da onun üç kök on üç buluruz. O halde doğru cevap A seçeneğidir. üç kök on üçtür. Buraya çok dikkat edelim. Tuzaklar içeren bir soruydu. Hemen devam ediyorum. Kare dik prizma. Tabanı kare. Küple çok karıştırılıyor arkadaşlar. Hayır, bu bir küp değil. Sadece tabanı kare. Yani yüksekliği farklı bir ayrı. Okey. Hemen geçtim. Formülümüz aynı çünkü. Evet, prizmanın taban alanı on altı. Kare dik prizma olduğu için demek ki tabanı dört dört değil mi? Şurada dört, şurada iki. Tekrar siyah kalem alalım. Ve yüksekliği sekizmiş. Yani şuralar dört dört paylaşacak. Benden istediği K L uzunluğunu bulunuz. Şuradaki parçayı istiyor arkadaşlar. Bunu nasıl bulacağım? Aynı şey gibi düşünelim arkadaşlar. Yani cisim köşegeni gibi. Şimdi şu L C tabana dik değil mi? O halde ben şu C ile K'yı birleştirirsem arkadaşlar. Şöyle bakın. Şurası dik olacak. Evet, şurada tabanda zaten B açısı dik yerde. Şimdi şurada Pisagor yapalım önce. iki, dört. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Tabana bire iki oranındaysa hipotenüs bunun kök beş katı. Şurası iki kök beş. Buraya x diyelim. Şimdi şu siyah taradığım yerde Pisagor yapıyorum. X kare eşittir dördün karesi artı iki kök beşin karesi. dördün karesi on altı. iki kök beşin karesi yirmi olduğu için karesi otuz altı. Demek ki kendisi de ne olmak zorunda? altı olmak zorunda. iki bin on yedi sınav sorusu. Bakalım ayrıtları on, on ve yirmi beş birim olan kare dik prizma ayrıt uzunluğu bir birim olan küplere ayrılıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle çizeyim şuraya. Tabanı bir kare. Şöyle çizelim. Yüksekliği biraz daha büyük değil mi? yirmi beş. Şöyle bir şey olsun.
Vallahi güzel oldu. Biraz tabii aslında hani arka yüzeyler görünmez hocam falan demeyin bana şimdi. Şu an <laughs> elimden geldiğince çiziyorum. Şuralar on, on ve yirmi beş. Şimdi bakın kaç küp oluştuğunu şöyle anlatmak istiyorum size. Şuradaki her bir parça bir birimlik küplere ayrılacak değil mi? Tek tek çizmiyorum. Şöyle nokta nokta. on parçaya ayrıldı. Aynı şekilde şuralar da şöyle ayrılacak. Bu da on parçaya ayrıldı. Demek ki sadece tabanım benim on çarpı on yüz parça ayrıldı. Ve şu an ne elde ettim? Uzunluğu bir birim olan bir küp şey elde ettim. E bundan yirmi beş kat çıkacağıma göre bir de bunu yirmi beş çarpmam lazım. Yani toplamda iki bin beş yüz adet minik bir birimlik küp elde ederim. Diyor devamında bu küplerin tamamını kullanarak yüksekliği bir birim olan karedik prizma oluşturuluyor. Hmm, yeni bir prizma oluşturuyor o zaman. Yüksekliğim sadece bir birim uzunluğunda. O zaman bu şöyle bir şey olur. Şöyle yükseklik küçük olsun. Dikkat edin, bu bir dikdörtgenler prizması değil. Karedik prizma. Yani şu yükseklik bir. Burada da x diyelim, olur mu? O zaman madem bununla bunu elde edeceğime göre burada oluşan iki bin beş yüz adet burada da olmak zorunda. O halde burada da taban alanı x kare çarpı bir eşittir iki bin beş yüzden. Demek ki tabanın bir ayrıtı kaç bunun arkadaşlar? elli. Benden istediğine bunun yüzey alanı. Neydi yüzey alanı? İki tane taban alan elli çarpı elli artı yan alan neydi? Taban çevresi çarpı yükseklik. Bunun taban çevresi dört x yani iki yüz. Yüksekliğim zaten bir. yüz şuradan beş bin elde edeceğiz. Artı iki yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? beş bin iki yüz. Adana seçeneği doğru cevap. Güzel bir soru. iki bin on yedi Y G S. Evet, şimdi taban ayrıtı üç santim karedik prizma, yüksekliği altı santim karedik prizma. üçte biri, dikkat edin, suyla doluymuş. Yani şurası o zaman iki olur değil mi arkadaşlar? Bu kap yan çevriliyor şu şekilde, L M taban olacak şekilde. ikideki görünüm elde ediliyor. Heh, üst yüzeyde oluşan K P R N dörtgeninin alanı. Bakın şunun alanını istiyor değil mi?
Şurada zaten üç olur. Demek ki şurayı bulursam buradaki dikdörtgen alanından soruyu çözmüş olacağım. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Bu tür sorularda içindeki sudan bahsedeceğim. Su mavi olduğuna göre burada şekil olarak gösterildi. Normalde tabii ki değil. Biz de V suyu maviyle çizelim. İçindeki suyun hacmi üç çarpı üç çarpı ikiden on sekiz. Değil mi? Peki bunu yan biraz çevirdiğinde buranın hacmi de ne olmak zorunda? Yine on sekiz olmak zorunda. Şurayı yazıyorum. Şurası üç. Şurası da üç değil mi arkadaşlar? Peki bu prizmaya dikkat ettiyseniz bu prizma bir dikdörtgen, pardon üçgen prizma oldu. Dik üçgen prizma. Bakın şurası taban oldu. Alt aynısından karşıda da var. O zaman şurası da yükseklik oldu. Şuraya Y diyelim. Prizmanın hacmi neydi? Üçgen prizmanın hacmi. Taban alanı üç çarpı Y bölü iki çarpı yükseklik. Yani üç. Bu neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? Yine on sekize eşit olmak zorunda. Buradan dokuz y, şu ikiyi karşıya attım. otuz altı. Demek ki Y dört olacak. Yani şuradaki parçamız dörtmüş. O zaman bizim en sevdiğimiz üçgen oluştu. üç, dört. Demek ki x'imiz de beş olacak. Benden istediği K P R ne? O zaman şuraya tekrar çiziyorum şöyle. P, R, şu, pardon, K N P. Şurası da K N. Evet. Burası üç. Burayı ne buldum arkadaşlar? beş. Bu dikdörtgen alanı istediğimde cevap on beş olarak bulunur. iki bin on altı L Y S'de çıkmış bu soru. Son örneğimiz arkadaşlar. iki bin on altıda yine Y G S'de çıkmış bu soru. Ortası boş bir cisim elde ediyoruz. Şurada dört tane bloktan, hani bizim oynadığımız Jenga oyunu gibi. Tabanı bir, bir ve yüksekliği üç. Tamam. Ha, bu cismin yüzey alanı nedir? Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Gördüğümüz şekillere bakalım. Bakın. Şurada dört tane özdeş dikdörtgen görüyorum değil mi arkadaşlar önde? Hemen bunun bir tanesini bulalım. Şurası üç, şurası bir olduğu için bunun bir tanesi üç değil mi arkadaşlar? dört tane olduğu için ne olacak? on iki. Hemen bunu iki ile çarpıyorum. Neden iki ile çarpıyorum hocam derseniz. Bunun arkası da aynı şekilde değil mi arkadaşlar? Tam arkasında da aynı şekilde oluşacağı için. Burayı anladık galiba. Şimdi buraya bakalım. Şurası yine üç özdeş olduğu için. Bakın şurası da bir birim, bir birim olduğu için. Buranın alanı da bir. Yani yan yüzeyin alanı o zaman toplam ne oldu arkadaşlar? dört. Yine çarpı iki diyorum. Neden? Çünkü sağ tarafta bu varsa aynısından solda da olacağı için. Peki şimdi üst yüzeye geçelim.
Üst yüzeyimiz arkadaşlar yan yüzeyle aynı oldu galiba değil mi? üçe bir oldu. Hemen onu yazalım. Yine çarpı iki. Çünkü neden iki? Alt yüzeyde de var aynısı. sekiz. Peki bunun o zaman şu an dış görünüşünde olan her şeyi bulmuş olduk. Ancak dikkat ederseniz içinden bir kare aldık ya. İç yüzeyde bakın şuraya çiziyorum. Şöyle bir dikdörtgen oluştu. bir, iki. Göremiyorum şu an ama bunun tam karşısında şurada da oluşacak bundan ve tam üstte de bir tane oluşacak değil mi? Demek ki dört tane. Peki bunun bir tanesinin alanı olacak. Dikkat edelim. Şurası iki birim. Şurası da bir birim olacağı için şunun bir tanesinin alanı iki olacak. Demek ki iç yüzeyde de şöyle not alıyorum. Toplam sekizlik bir sekiz birim karelik bir yüzey alanı elde edilmiş olacak. Hepsinin toplamını soruyor. Şurada üç tane sekizim var. yirmi dört. yirmi dört daha vardı. O halde buradan da cevap kırk sekiz olarak elde edilmiş oldu. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle katı cisimlerin birinci kısmını bitirmiş olduk. İnşallah ilerleyen videolarda diğer konularında da bu şekilde soru çözümleri ve konu anlatımları yapacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.